Şu anda 4D bir video sahnesini izlemektesiniz. Bir browser aracılığıyla sahneyi zaman akarken 3 boyutlu olarak farklı açılardan incelememizi sağlayan bir video teknolojisi bu. Gaussian Splatting 4D denilen bu teknolojiyle video üreticileri, sinema sektörü ve bizim gibi 3 boyutlu veri üreten birçok sektör profesyoneli için farklı bir kapı açılıyor olacak. Bugüne kadar 3 boyutlu verileri sabit, statik sahneler üzerinden üretiyorken şu andaki teknolojiyle artık dinamik, hareketli sahneler içerisinden de 3 boyutlu veri üretilebiliyor ve kullanılabiliyor olacak. Yukarıda görmüş olduğunuz videoyu üreten firma Çinli bir startup olan 4dv.ai firması. Ben linki video açıklamasına ekliyor olacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. NeRF ve Gaussian Splatting üzerine farklı noktalarda bilgi edinmek isterseniz Haziran ayı içerisinde Surveyhands olarak bir seminer planlıyor olacağız. Lütfen buna katılmayı unutmayın. Bu tarz konularla ilgilenen arkadaşlarınız varsa bu videoyu da paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.